Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine Ardıç Ticaret'te Kraft marka tırpan ot biçme makinesini toplayacağız. Müşterinin satıldı. Kutu açılımını görün istedim. Ben şöyle kutuyu bir açayım. İçindekilere bir bakalım. Bu arada Ardıç Ticaret Fatih de orada malzemeleri yerine diziyor. Bir selam ver arkadaşlara.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Videoyu izleyen arkadaşlara
Beğenmeyi, abone olmayı
evet, beğenmeyi, abone olmayı.
<laughs> unutmayalım. Ben şöyle kutuyu göstereyim arkadaşlar. Kutuda böyle çıkıyor cihaz. İşte kollar ayrı. Gaz kolu motora bağlı çıkıyor. Burada debriyaj balatasının olduğu yer. Şu içindekilere bir bakalım. Hop. Kraft marka. Bunlar kırk beş C C miydi Fatih? kırk üç C C mi?
Peki abi.
kırk beş C C. Garanti belgesi. Ağzına bir adet işte misinalı var. Şu şekil. Sonra yağ ayarlama bidonu var. Kola takma aparatı. İşte buji anahtarı. Kontrol kalemi. Ayar için alyan koymuşlar içine. Bir adet de disk var bu şekil. O da üzerinde. Bu şekil takacağız. Ben e, kamerayı sabitliyorum ve hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kameramızı kurduk. Biraz zor oldu ama tripodu kurmak, ayarlamak. Şimdi hemen montaja geçelim. Şu kolda montajlı geliyor zaten. Önce baskının olduğu yeri bir takalım. Baskının kelepçesi altta. Vidalarımız burada. Hızlı bir şekilde takalım vidalarımızı. bir, iki, üç, dört tane vidası var buranın. Altta bir tane kolu tutan, boruyu tutan bir sıkıştırma vidası var. Evet.
Sonra evet, bunu taktık. Şimdi kolunu ayarlayalım. Büyük uzatmasını ve asacak yerini. Sonra şeyi takacağız. Şu şekil. Burada vidanın geçtiği yer var. Hemen bu küçük vidanın burada sabitleyecek bunu. Alt kelepçede sıkacak. Bu şekil taktığımız zaman tam yerine giriyor. Heh. Şu karşısından da baktığımızda vidanın boşluğunu görmemiz gerekiyor. Bunu da buraya takıyoruz. Ben sıkma işlemlerini halledip tekrar dönüyorum size. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi kolu sabitleyeceğiz. Kol iki parça geliyor. Ee, sağ ya da sol, bu size kalmış. Sol kullanıyorsanız sol tarafa sıkıştırabilirsiniz. Sağ kullanıyorsanız sağ tarafa sıkıştırabilirsiniz. Buraya da iki parçalı alttan sıkmalı bir malzeme ile geliyor. Hepsini alyan sekiz alyanla sökebiliyorsunuz. Biz her zamanki gibi sağ kol yapacağız. Kol sağda olacak. Şu şekil. Bunun ortalı olmasına dikkat edin. E, güç iki taraflı dağılsın. Çünkü eğer birini uzun diğerini kısa koyarsanız güç tek taraflı dağılır. Bu sefer de kolun kopmasına sebep olabilir. Ben şimdi kolu sıkmaya geçiyorum arkadaşlar. Kolun düz olmasına dikkat edelim. Motor kullanırken kolumuz sağa sola, yani biraz öne ya da biraz arkaya eğilmesin. Tam ayarlı bir şekilde kim kullanıyorsa o şekil yapın. Ben kolu sıkıyorum. Vidaları önceden yerine oturtmuştum zaten. Bu şekil burası tamam. Az kolumuz çalışıyor. Ben şimdi motoru ters çevirip ön taraf tırpanla da halledeceğim. Şimdi arkadaşlar öndeki tırpanı ayarlayacağız. Ee, buranın da aynı üst tarafta olduğu gibi e, küçük bir sabitleme yeri var burada. Ee, bunun da ufak bir vidası var. Bu vidadan iki tane çıkıyor kutunun içerisinde. <clears throat> Bu taraf başında da e, deliği var. Bu deliğe getirip sabitliyoruz. Çünkü frezenin içerisinde dönmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, sonlara doğru gelmeye başladık. Dediğim gibi burada vidanın bunu sabitlemek için burası. Buna dikkat edelim. Şu vida da bayağı sert olmuş. Şu karşıda tam onun olduğu yerde vidanın girdiği yer var. Alt taraftaki sıkma vidası. Bunu denk getiriyoruz. Çünkü içindeki frezenin tam yerinde olması gerekiyor. Bu şekilde yapılıyor. Motorumuz bitmek üzere. Bunu sabitledikten sonra kolumuz tamam. Bu şekil. Burada süpürgeliğini takacağız. Bu taşları falan bize çarpmaması için. Arkadaşlar süpürgeleri taktık. Motorumuza disk tırpanını taktık. Bu şekil. Motorumuz hazır. Kraft marka motorumuzun otuz bir sıfır yedi iki bin yirmi iki tarihli satış fiyatı iki bin beş yüz T L'dir. Yine motorla ilgili sorularınız olduğunda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Görüşmek üzere.